Merhaba arkadaşlar, Aslının Tariflerine Hoşgeldiniz. Bugün sizler için harika bir tarif paylaşacağım. Cevizli, vişneli browni. Malzemelerimiz iki yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağından iki parmak eksik un, çay kaşığının ucuyla kabartma tozu, süslemek için ceviz ve vişnemiz var. Çikolata, ben evde bitter çikolata vardı, onu kullanıyorum. Fıstıklı çikolata var, onu kullanacağım. Yaklaşık yüz elli gram çikolata olacak ama. iki yemek kaşığı da tereyağımız var. Ben şimdi ocakta tereyağımı erittim. Çikolataları içine kırıp eriterek işleme başlıyorum. Tereyağım eridi, sıcak. Şimdi ben çikolatalarımı içine kırıp eriteceğim. Şimdi güzelce eriteceğim. Çünkü bunun ılınması gerekiyor ben hamuru hazırlarken. Böyle güzelce homojen bir kıvam alacak. Diğer çikolatamı da kırayım şimdi. Çikolatalarımız erimeye başladı. Evet, homojen bir kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi. Evet, çikolata sosumuz oldu şimdi. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde, içinde benim fıstıkları var tabi. Bu şekilde. Şimdi soğuması için ben bunu kenara bırakıyorum. Hamuruma başlıyorum. iki tane yumurta ve bir su bardağı şekeri köpük olana kadar çırpıyorum. Mikserimi takayım. Şöyle güzelce.
Yumurta ve şekerimiz gördüğünüz gibi rengi açılana kadar çırptım. Şimdi çikolatalı sosumu döküyorum. Tekrardan mikserle güzelce çırpacağım. Elime de geldi. Şimdi de unumuzu döküyoruz. Çok yumurtayı söndürmeden ufak ufak biraz şöyle yapalım da un her yere dağılmasın. Biraz da kaşıkla karıştırıyorum. Tamamdır. Borcamıma ben pişirme kağıdını koydum. Şimdi hamurumu dökeceğim. Üzerine de cevizini, vişnesini koyacağım. Tamamdır. Kıvamı aynı bu şekilde olacak. Evet, borcama koyduk hamurumuzu. Şimdi vişnelerini koyup süsleyeceğiz. Ben buzluktan çıkardım vişnemi. Onun için suyunu süzdüm iyice. Taze de kullanabilirsiniz. Onun zaten su problemi olmayacaktır. Ama suyunu mutlaka süzün.
Bol vişneli olsun. Çikolatayla vişne gerçekten harika oluyor. Şimdi cevizlerimi ekliyorum. Şöyle şöyle ekleyelim. Cevizini de bol koyalım. Harika bir browni olsun. Hamurunu da isterseniz birazcık ceviz koyabilirsiniz. Ama ben tercih etmedim çünkü çikolatamda zaten fıstık vardı. Onun için hamuruna koymadım ben. Bu kadar yeterli. Şimdi ben hamurumu brownie'yi fırına veriyorum. yüz altmış beş derecede yaklaşık otuz dakika kadar pişireceğim. Ondan sonra piştikten sonra görüşürüz. Brownie'miz pişti. Şimdi ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra dilimleyip servis edeceğim. Brownie'miz soğudu. Şimdi dilimleyip servis edeceğim. İçi ıslak. Artık servise hazır brownie'miz. Şöyle içi ıslak, çok güzel. Şöyle görülüyor. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepimize afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.